Abla?
Ee, ne dedi çocuk? Ha? Perişan oldu tabii değil mi?
E, üzüldü. Ama gerçeği söyledim abla. Oyalamaktan boşuna ümit vermekten iyidir.
Seyhan, kimse senin kalbini kırmadı ki. Sen bilmiyorsun ki aşık adamın gözü görmez. Eğer o çocuk seni seviyorsa ümit edecek. Artık sen ne anlatsan nafile. Emin misin yani bu iş kesin bitti mi?
Yok ablam, bitti.
Hı. Kaldın yani benim gibi bir başına. Seyhan, bak ben halden anlarım. Öyle bize anlatamadığın bir sıkıntın,
Yok ablam. Hiçbir sıkıntım yok. Tek sebep benim.
yani bir gizlin bir saklın varsa.